Aha birileri geldi.
Yapmayın, arkaya gittim.
Ah oh. M dört verdi vallahi, geliyorum.
Soruyordun ya.
Belirtsene nerede o? Şimdi bu oyunun bir şey olmuş.
Ne yanıyla çatışıyorum Volkan abi?
Bu taraftan.
İçeride adam var burada. Buraya pusmuş pusmuş.
Marked a location.
Pussun bakalım.
Yukarıya çıkıyor bak, buraya gidecek.
Marked a location.
Aşkım seni tutardım şimdi biliyor musun şurada?
Sıboş o soldan görür ama seni. Bak solda Sıboş, gel. Volkan abi burada.
Marked a location.
Sıboş kaldırması var, koş ona.
Nerede Volkan abi o? Yukarı tamam gördüm. İzini gördüm tamam. Arkadaşı da var herhalde.
Nerede?
Volkan abi bir daha var.
Öbürü buraya kaçtı lan.
Marked a location.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Lan kaldırmamız yok daha.
Ah be, birini aldım be abi ya.
Son takım ya.
Birini almış. Ah be abi.
Aşağıda karşılaşırız ama.
Oğlum sağ iki tane drop düşüyor. Gidip çözüp mü gelsem ya? Ulan arkadaş ikisinden de bir cacık vermedi ya. Araba.
Dört, dört içerisi.
Dört, dört içerisi.
Ta arkalardan atıyorlar.
Yo, yakın.
Yakın mı? Evet, araba izi geldi, okey.
Evet evet.
Silah bulamadım ya.
Sin. Aldık sin.
Vallahi ben de bulamadım. Bak şurada biri var. Volkan abi tam şurada bir yerde.
Marked a location.
Şey yaptı. Senin dürbünün vardır. Şuraya atıyor paso.
Gidiyorum onunla.
Nereye atıyor?
Şu dibimizdekileri kaldıracaklar ha.
Aa, biri daha geldi. Kesin ilerleyen sesi var.
Çok iyi.
Buradaki dörtlü tamam. Şu ev var.
Marked a location.
Bitti onlar da. Burada abi.
Marked an open door.
Onlardan ikinci de bayıldı.
Abla o taraf sende.
Kaç kişiler biliyor musunuz? Hepsi ağacın arkasına saklandı.
Tamam vurduk.
Ben de vurdum.
Abla işaretim var mı?
Şu eve gidiyorum Volkan abi.
İşaretim var mı?
Onların hepsi mi öldü?
Tamam abi. Abla işaretim.
Ölmüşler Volkan abi.
Marked a location.
Abla işaretim var mı?
Ölmüşler ölmüşler.
Vurdular mı?
Ha, ölmüşler. Tamam tabii.
Tepenize biri indi, tepenize.
Haydi.
Şuraya.
Marked a location.
Buraya da taş maş her şeyi vermişti. Dur.
Gördüm seni.
Sıfır ses, hiç yok ses.
İşaret.
Tepenizde abi, tepenizde. Şuraya bomba atabilirseniz var ya.
Marked a location.
Bir aşağı düştü be kazayla. Onun dışarıda kıyamet kopuyor.
Kimin leşiydi bilmiyorum ama.
Hala burada.
Şurada hala ya.
Marked a location.
Hala burada ve göstermiyor o.
Vallahi yukarıya molotof molotof ne var ne yok.
Ben de yağdırdım ama hiçbir denk gelmedi. Göstermiyor ki.
Bunu mu aldın Fuat?
Yok abi yok, o başkaydı.
Ben şunu işaret.
Yukarıdaki molotof yeye dünyası döndü onu. Bak bu tepemizdeki yer değiştirdi, haberiniz olsun.
Nereye gitti?
Aha burada önümde.
Aa, onlar işte.
Ne oldu la dadaş? Gitme gösterme hiç.
Şey diyor ya. Anam böğrümden yedim.
Bin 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 bin.
Biraz o biraz o.
Bilemiyorum. İndim.
Adam önümüzde, adam
Tam
Tam
önümüzde.
karşımda.
önümüzde. Tarayın.
Biz buna dürbün kuvveti diyoruz canım. Defol. Hayır.
Bak dadaş geri kalmış bak. Dadaşı çekmişler geri.
Vay arkadaş. Ah adam karşıda.
Gitmesin.
Marked a location.
Karşıda.
Çabuk çabuk çabuk. Gel gel gel. Adam indirmem lazım. Ey Volkan abi be. <laughs> Şimşek gibi çaktı bir anda.
Şşş. Ha şeyi yapmıyorum ya ben. Aşk olsun gençler.
Ya drift yapma kurban olayım bak.
Ya bak ya başladı yine. Başladı yine.
Ya biz hangi denize uçacağız şimdi ya? Adamlar bizi indirecek bizi. Bak.
Takım var lan.
Alandayız abi, ne istiyorsun?
Takım var driftine. Driftine başlayacağım ha.
Oynaşıyoruz derken. Küt. Şeydeler mi acaba?
Gençliğini yaşayamamış.
Köydelerdir ha. Ne diyor Volkan abi?
Gençliğini hiç yaşayamamış diyor.
<laughs> Altında B M W ile mi yaşayamadı? Ha bak.
Sol, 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 sol.
Çok üstüme de.
Görüş var mı işaret?
Hayır yok.
Evet, sis var.
Bakıyorum ama. Nerede?
Var.
Watch out!
Ha, daha solmuş pardon.
Evet, adamı görüyorum. Görüyorum adamı.
Vur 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 vur.
Vur Volkan abi vur.
Bayağı ağacın arkasında.
Yapıştır.
Adam kulübesi.
Aa bak ya.
Kaldırması.
Süper.
Toprak oldu ya.
Kaldırması var.
Vurduk vurduk.
Kaldırması var.
Vuruldu herhalde o.
Tamam tamam.
Eğer vurulmasaydı. Arabayla patladı.
Bedoları vurduk da huntlar kaldı.
Onları da Allah kerim.
Üç biziz, üç onlar. Niye yürüyerek gidiyorsunuz mesela şu an?
Bilmiyorum ki.
Açıktasınız. Burada atımız var.
Volkan abi baktım koşuyor. Aa, bura, aha araç.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Adamlar üstümden uçtular Allah belanı versin.
Help!
Lan lan lan. Adam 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 adam.
Help!
İçeride kaldılar. Kaldırmama müsaade etmediler.
Fuat benim başım. Fuat benim başım gitti diyecektim. Fuat benim kulübede.
Yardır yardır.
Benim kulübede. Gördüğüm kulübede.
Dadaş yine.
Heh.
Başlayacağım ha. Kaç kez yaşayacak bu?
Başına bir şey yok.
Ha, tam karşımda. İşte bu.
Lan git lan. Lan git lan.
İyi de nerede?
Git lan. Ya bilmiyorum, git git, kaldırması var, git git.
Molotof'un kaldı mı?
Lan.
Allah'ın cezası. Gebersene lan.
Lan git kaldırması var lan. Öbürü nerede? Öbürü nerede? E geldi.
Geliyor sağdan.
Oldu.
İşte bu be.
İşte bu be. Var ya.
Awesome.
Sen adamın dibisin ya.
Adam. Adam.
Öbürü benim bak dağıttı.
We are number one.
Burada adam cam basıyormuş.
Sen sargı bezi sesini duymadın mı?
Duydum da içeride zannettim.
Yok buradaydı.
Victory.
Allah sizin belanızı vermesin.
Güzel oldu, güzel. Oyna oyna abi. Ben şu arabaya gidiyorum. <laughs>
Vay be. Sen git drift yap biraz.
Sen git gençliğini yaşa lan.
Tamam. Başım bak bak bak.
Ya git şuradan ya. Bulacağım seni.
Drift yapsın.
Arabamın da şeyi yok ya. Arabamın yalnız. Dur şunu bir tamir edeyim de.
Hala kaç saniye kaldı? Hala mı oynaşıyorsun? Ulan ne kadar terbiyesizmiş.
Bak.
Helal be.
Bu, bu iyiceydi bak. Benim adam hala gidiyor böyle dümdük iş.
<laughs>
Evin duvarına girdi en son.
Bir geldi. Görüyorsunuz değil mi? Lütfen. Ne oldu canım, boğazında mı kaldı?
Can niye boğazımda az? otuz sekiz. Lan dadaşa yazık oldu ha.
Ne yazık olacak be.
İyi ki bak yerinizde kalmış.
Evet ya sen de bizimle gelsen. Biz de manyak gibi koşuyoruz. Ne alakaysa. Gaza geldik orada biz.